Evet. Kellemi akşamdan ısladım. Tertemiz olmuş. İyice yıkayacağım. Bakın. Bakın. Bembeyaz. Bunlar da bacakları. Şöyle daha iyice kazıya kazıya yıkayacağım. Hı. Bir daha. Evet. Paçaları bir daha yıkayalım. Şöyle. Dondurucudaydı. Kurbandan, kurbanımızdan biliyorsunuz. Ha. Bunu dışarıya ateş vuracaksın. Dışarıya ateş yakacaksın. Dışarıya vuracaksın. Dışarıya vuracaksın. İşte öyle. Heh. Şimdi tekrar ıslatalım. Bir daha dolsun. Heh. Şöyle. Bir daha ıslalı dursun. Bir daha yıkarım. Ya kaç kez yıkayacağım. Şöyle aralarını iyice temizleyeceğim daha. Birkaç kez daha yıkayacağım.
Evet, dışarıda bu muhteşem doğada yine ateşimi yaktım. Gördüğünüz gibi tertemiz yıkadığım kellemi, kelleyi şimdi suyunu da koydum. Açık ılıksın. Tuzunu da attım. Büyük kazanda kaynatacağım dört beş saat. beş saat kaynatacağım canlar. Tenceremi de tertemiz yıkadım. Evet, şimdi kaynamaya bıraktık. Evet, habire altına odun atıyorum. Şiddetli, yoğun ateşte kelle paça yapıyoruz. Oo, Allah, elim yandı. Aha. Oo, elim yandı, elim yandı. Evet canlar. Dumandan göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Duman, duman. Oo. Kapağımı oradan alayım. Ay. üç saattir kaynıyor. üç saattir fok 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 kaynıyor. Evet, şöyle bir tutan bakalım. Heh. İyice kaynasın daha da. Daha da kaynasın. dört saati doldurdu. Kellemiz pişti. Bakacağız şimdi. Oo, nasıl da sıyrılmış bakın. Kemiği kalmış. Etleri nasıl ayrılmış. Oo, gelmiyor bile maşaya. Bakın nasıl da koptu. Bakın nasıl ayrılmış. Ay, çok güzel pişmiş. Kemiklerinden ayrılmış işte bu. Muhteşem. İşte bu. Böyle.
Şimdi ben bunu süzeceğim. Süzeceğim, ayıtlayacağım. Canlar. Oo, paçaları falan görüyorsunuz mu canlarım? Nasıl koyvermiş ya. Çok güzel, çok güzel. İşte bu. Şuna bak. Lime lime. Oo. Bakın. Muhteşem olmuş ya. Gerçekten çok güzel pişmiş. Hop. Şimdi süzeceğim suyunu. Etini, suyunu ayıracağız şimdi. Bir önce etini süzem. Şöyle bir de muhteşem doğada. Yine yeşillikler içinde muhteşem doğada kellemizi kaynattık. Masayı da şuraya koyacağız. Var zaten masamız orada. Orada bir güzel yiyeceğim bunu soğukta. Kelle paça çorbası. Evet, şimdi kuzuneyi siliyoruz. Kuzuneyi temizliyoruz. Çıtır, ben sana bir şey yapmayacağım, korkma. Demlikten kaynar suyumuzu koyduk çiti bakırına. Böyle canlar. Kuzuneyi işte işleri yapıyoruz ama kuzine de böyle batınca kötü oluyor. Daha da sıcak. Soğumamış. Canlar. Soğumamış kuzine. Birazcık beklesin bu. Evet. Bunu da kullanabilir miyim Hakime? Fırçayı. Evet.
Kullan.
Mutfak fırçası bu da aynı zamanda. Tekrar sileceğiz ya nasıl olsa. Şöyle deliklerini de temizle. Daha iyi olur diye düşündüm. Benim temizlikler genelde Hakime bomba gibi düşer.
Hı.
<laughs>
Yine bu düşecek bomba gibi anne.
Bomba gibi düşer benim temizlikler. Gündeme.
Yine düşecek.
Gündeme bomba gibi düşecek. <laughs> Temiz bunu sen.
O öyle olur mu kader? Onunla silinir mi kader?
Sen bir yere kullanmam. Hem sade bunu sürtmemle kalacak mı? Kaç kere sileceğim? Oy. Gündeme bomba gibi düşecek.
Sobaya tel sürülür mü Kader?
Sürülü. En ince şeyleri bile çıkar. Tel sürüyor niye?
E, sürülmezse de ben sürüyorum diyorsun yani.
<laughs> Gündeme bomba gibi düşecek.
Başlığı da buldu annem.
<laughs> Aynen.
Tamam.
Ha, yalnız burası kaynar, daha yapamadım orayı. Gördünüz mü? Bakın. Daha o taraf çok kaynar. Açık soğusun bir.
Evet, şimdi şöyle şu derinlerdeki kırıntıları da çıkarıyoruz. Şöyle şundan sonra hemen şöyle. Ha, kameramı niye göstermiyorum ben ya? Önce bu derinlerdeki kırıntıları şöyle temizliyoruz. Böyle bir ha, tekrar köpüklü suyla sileceğim. Şöyle alıp içine atacağız. Şöyle. Bir dakika. Şimdi bakın, bura temizlendi. Burada temizlendi. Ama yeniden köpüklü suyla yeniden sileceğim. He. Canlarım. Bu kuzune kimin? Hakişimin. Hakişimin. Hakişimin kuzunesini temizliyoruz. He. Tamam. Şimdi hemen her yerini köpüklü su. Daha da sıcaklığı gitmedi ya. Kuzunenin. Oy. Şuralar gitti de. Heh. Heh. Fırınını da sileyim ben bir. Evet, kuzunemizin temizliği bitti. Finish. Evet, YouTube gündemine bomba gibi düşecek.
Hay düşemedi gitti, bir düş gari anne. Bir düş artık şu gündeme.
Temizliği. <laughs> Ha, tertemiz. Her yerini sildik. Önünü falan da şöyle bezinden tekrar aldım.
Ellerine kollarına sağlık. Yapma dedikçe duramıyor annem.
Temizlik finish. Bitti. Ee, dışarıdan getirmesi zor oluyor. Hakim, Hakişimin orada odunları duruyor. Değil mi Hakiş? Çıtırım da ne güzel uyuyor köşkünde. Ben de kuzuneyi temizledim. Hepinize de ertesi günden hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Sabahın erken saatleri şu anda yine Kader ayakta. Çoktan ayaktayım tabii ki. Gün doğmadan kalkıyoruz. Ara sıra diyeyim. Karanlıktan kalktığımız ara sıra. Hmm, genelde erken kalkıyoruz ya, alışmışız. Ne de olsa. Buralarda kepçe böyle ne hale getirmiş. Ben evime geldim bu arada. Akşam geldim Hakiş'ten. Dün kuzinesini sildim. Gözlemeler falan yaptık işte, biliyorsunuz. Hakiş'ten geldim. Aa, buralara kepçe inmiş çıkmış Meke dayının. Şuradaki kepçe bizim evin önüne koymuşlar.
Kepçe inmiş. Ha, aşağı kanalın yanının ee, borularını falan düzeltmişler galiba. Şurayı.
Tamam işte oraya.
Borulan kanalı yıkıldıydı ya, onlara yani onarım yapmışlar.
Su mu
Evet, soba kovamda olacak. Her ne vakit izliyorsanız hayırlı akşamlarınız, iyi geceleriniz olsun. Her şey gönlünüzce olsun sizlerin de canlarım. Yeşilliklerim harika olmuş. Pırasalar, soğanla harika olmuş. Güneş de çok güzel. Oh ne güzel. Evet, ben bir bitki çayı yapayım. Ve videomun kapanışına geçeyim canlarım. Kozalakları da getirdik. Burayı da böyle dizdim ben tahtaları. Burayı da Mehmet hurda biriktiriyor. Hurda. Hurdacı geldi, hurdacı diyor ya. Ona satıyor. Hurda biriktiriyor da. Burayı da ben böyle düzenledim. Kozalaklarımızı da buraya indirdik o gün. Bunları da kırıp yakacağız. Bu şekilde. Evet. İçeriye geçtik. Şöyle ben sürahiye su dolduruyorum. Bunu masanın üzerine koyuyorum buraya. Günlük kullanım için. Ne diyecektim? Ya bir sürahi alayım dedim. Hakimeyle baktık. Ya ne kadar pahalı. En ucuzu altmış T L. altmışı geçiyor. Cam sürahi kapaklı. Kapaklı cam sürahi alındım. Bu benim plastik bayağı bir yıprandı da. Yine kullanıyorum da. Hani cam sürahi böyle bir misafire falan bardaklı takım halde ya da tek alam dedim. Bakalım alırım ya da çalışırken alayım diye düşünüyorum. Cam sürahi. Hı, şuraya kaldıralım. Tasını da üstüne koyun. Günlük kullanmaya sürahi. Suyumuzu koydum <laughs> sürahi. Evet canlarım. Yine bulaşıklarım falan var. Bulaşıkları yıkayacağım.
Hakimem inşallah iyi olur inşallah ya Rabbim. Güzel Allah'ım. Allah'ım bütün hastalarımıza acil şifalar ver ya Rabbi. Şifa bekleyen, hastanelerde inim inim inleyen hastalarımıza, şifa bekleyen hastalarımıza, bütün hastalarımıza acil şifalar ver Allah'ım. Allah'ım inanın böyle e, yatarsa, öyle yatarsa iyi. Hani bir, bir tarafına böyle yatarsa iyi. Affedersiniz, lavaboya falan gittiğinde lavaboya kalktığında dikelmesi lazım tabii ki. Kalkması lazım. Lavaboya kalkacaksın dediğinde kalkamıyor. Hiç kalkamıyor ayağa. Aklım fikrim hep onda. Aklım fikrim hep onda. Eve geldim ama aklım onda. Canlarım aklım onda. Ay bak çay içedim. Çay falan unuttum değil mi? Bitki çay içeyim bir dediydim. Ha, getirdim çayımı. Şöyle şimdi dikeldik ya. Öyle dikeldik. Şu omuzlarına şöyle şöyle önümdeyim deyin. Şöyle omuzlarıma tutunuyor. Şöyle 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 arkadan böyle yürüye yürüye geliyor. Barış oğlum hep yavrum. Daha öyle sırtın ona öyle yapışıyor, öyle gidiyor. Ben olduğumda bana yapışıyor, öyle gidiyor. Ne yapacak öyle çocuk yanında hiç kimse olmayınca? Barış oğlum çalışıyor. Ay bugün ne edecek? Biz olmazsak işte mekleyerek gidiyor ellerle. Öyle çocuk gibi mekleye mekleye gidiyor. Biz olmazsak öyle diyor. Ben duramam, yine gitmem lazım. Duramam ya. Duramıyorum da zaten. Aklım hep onda. Duramıyorum da. Hayırlısıyla bir ayağa kalkaydı yavrum. İnşallah iyi olmuştur. Barış krem süreceğiydi. Kremi vardı. Dün sürdüm bir kere. Bir kere sürdüm ben. Unutmuşum kremi. Görmedim ki. Bir kere sürüverdim. Görmedim kremi. Hapları var sanıyorum ben. Sonra gördüm. Bir kere sürüverdim, öyle kaldı. Ay anam vay. İnşallah ilaçlar şifa niyetine olsun ya Rabbim. Sizler de dua edin canlarım. Sizler de dua ediverin canlarım, dua edin sizler de. Sizler de bizler için dua edin canlarım. Öyle. Kendi canı da rahat etmiyor. Böyle hani siz bana yardımcı oluyorsunuz diye vere vere hani demiyor bile. Bazen mekleyerek gidiyor mutfağa. Yani böyle dikelse dediğim gibi hani tezgaha geliyor ya mutfağa. Siz onu hani iyi sanıyorsunuz. Belki de hani belki de iyi sanıyorsunuz. Tezgahın yanına öyle hani bir yere geldi dikeldi mi açık dikeliyor. Bir yere tutunduğu zaman.
Hemen şu bulaşıklarımı yıkayayım da. Ondan sonra yine yemek düşüneceğiz. Ha ben bitki çayını da böyle şey yapıyorum. Heh. Böyle içiyorum. Bitki çayını seviyorum. Şurada temizlik bezlem var. Onları da katlayan katlayan şöyle koyun. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim canlarım. Bacılarım, kardeşlerim. Allah razı olsun. Geçmiş olsun dileklerinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah bin kere Allah'ım razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'ım evlatlarımızın acısını göstermesin. Cümlemizin. Bir başıma değil, cümlemizin. Allah'ım korusun, gözletsin. Ya Rabbim gençliklerine yarlasın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere canlarım. Kanalıma destekte bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Mehmet Kader Alparslan'ın kanalında kalın. Canlarım hoşça kalın. Öpüyorum, kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum.